15 Aralık Çarşamba gününden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için hazırlamış olduğum maç tahminlerini paylaşacağım. Paylaşmadan önce abone değilseniz kanalıma abone olmayı, video izledikten sonra beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün güzel maçlar var arkadaşlar. Maçlara geçmeden önce dünün kuponunu anlatayım size. Dün video paylaşamadım birkaç sebepten dolayı. Ama dün Instagram hesabında ücretsiz şekilde kuponumu paylaştım. 3 maç paylaştım. İkisi geldi arkadaşlar. Heldon Gesport maçı ertelendi. Eğer o maç 24 saat içerisinde oynanırsa kupon gelecektir arkadaşlar. Ben öyle umuyorum. Tabi 24 saat içerisinde oynanmazsa da maçın oranı 1 sayılacaktır ve iki maçın oranını alacağız arkadaşlar. Onun için beklemedeyiz. Bir 24 saat beklememiz gerekecek. Neyse arkadaşlar, dünün özetini de yaptığımıza göre bugünkü maçlara geçelim. Bugün sizler için 3 maç çıkardım arkadaşlar. Birincisi AZ Alkmaar Heracles Hollanda Kupası. Ben genelde arkadaşlar Hollanda ligi gollü bir lig ama ben kupa maçlarını pek sevmiyorum aslında ama pek de maç bulamadım açıkçası. Yani bu maç için birazcık kararsızım diyebilirim. Öncelikle onu belirteyim arkadaşlar. İstatistiklerine baktığımız zaman önceki maçlarını arkadaşlar en son Heracles kendi evinde 3-2 yenmiş. Alkmaar 5-0, 2-1. Maçların çoğu devamlı gol bitiyor arkadaşlar. Gollü bitiyor diyeyim. Yani ben bu maçın da her iki takımın gol atabileceğini düşünüyorum. Ki Heracles form durumuna baktığımız zaman 5 maçta 1 galibiyeti var arkadaşlar ve devamlı 2 üzeri gol yemiş. AZ Alkmaar'da baktığınız zaman son 6 maçında arkadaşlar 4 galibiyet 2 beraberlik almış. Açıkçası alt üste baktığımız zaman normalde eğer açmış olsaydılar arkadaşlar AZ Alkmaar'ın 1.5 üstüne kesinlikle oynardım. Ama açmadıkları için, kupa maçı olduğu için ben o yüzden AZ Alkmaar'ın yine de Heracles karşısında gollü bir maç olacağını düşündüğüm için 2.5 üst 1.57 oranının gayet cazip olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ama yine de söylediğim gibi arkadaşlar kupa maçı olduğu için tedirginliğim var bu maç için. Sizin de kafanıza yatıyorsa kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. İkinci maça geçelim. Almanya Bundesliga Ligi Mönchengladbach Frankfurt. Mönchengladbach kaç haftadır çok kötüler arkadaşlar. Hani ciddi anlamda kötüler. Artık buna bir dur demenin zamanı geldi. Çünkü en son hatırladığım kadarıyla Freiburg'dan 6 tane, sonra Leipzig'ten 4 tane yediler. Ve karşılık dahi veremediler ama Leipzig'e vermiştiler yanlış hatırlamıyorsam 4-1 bitmişti.
Hatta bakalım arkadaşlar istatistiklerine. Form durumuna bakarsak aynen 4-1 yenmiş. Freiburg 6, Köln'den de 4 yediler arkadaşlar. Devamlı yani şu anda gerçekten Mönchengladbach'ta işler iyi gitmiyor diyebilirim. Frankfurt'ta ise orta sıralarda bir takım arkadaşlar. Zaten puan durumuna baktığımız zaman da Mönchengladbach'la Frankfurt hemen hemen aynı puandalar. 3 puan var aralarında. Frankfurt 15 maçta 23 atıp 22 yemiş. Mönchengladbach ise 19 atıp 28 yemiş. Zaten bu 28'in yarısını arkadaşlar 3 haftada yedi. Fazla uzatmadan arkadaşlar ben bu maç için benim tahminim Mönchengladbach kendini göstermek isteyecektir. Çünkü 3 haftadır kötü giden bir takım var ortada ama bu maç hani kendini çıkış maçı olarak göstermek isteyeceklerdir. Frankfurt'ta fazlasıyla gol atabilen bir takım. Ben bu maçta karşılıklı gol var 1.41 seçeneğinin güzel bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani Mönchengladbach gol atarsa eğer Frankfurt kesinlikle gol atacaktır arkadaşlar. O yüzden 1.41 Frankfurt Mönchengladbach maçında karşılıklı gol var. Kuponlarınıza koyabilirsiniz. Üçüncü ve son maçımız arkadaşlar. Zulte Waregem Glues Belçika Pro Ligi arkadaşlar. Glues birinci sırada. Hemen istatistiklerine baktığımız zaman 18 maçta 45 atıp 18 gol yemişler. Zulte ise 18 maçta 27 atıp 41 gol yemiş arkadaşlar. Bu maçta istatistiklerine baktığımız zaman geneli üst bitmiş arkadaşlar. Zulte'nin attığı goller baktığınız zaman bir tane maçta gol atamamış diyeceğim ama onda da Glues atamamış. Tabii o 2015 senesi, onu dikkate almamak lazım. 2019'dan itibaren yaptığı bütün maçlar 2.5 üst bitmiş arkadaşlar. Bu maçta 2.5 üst seçeneğini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. 1.29 ama ben oranı düşük bulduğum için 1.29'u benim tercihim Zulte Waregem Glues karşısında kendi evinde gol bulacaktır arkadaşlar. Ben ev sahibi 0.5 üst yani Zulte Waregem'in bir golünü oynuyorum. 1.37 orandan kuponlarınıza koyabilirsiniz. Tabi bu maçta genelde 2.5 üst banko diyebilirim arkadaşlar ama ben oranı yükseltmek için 1.37'den ev sahibinin bir golünü oynadım. Zaten istatistiklere baktığımız zaman da şöyle göstereyim. Zulte'nin gol atmadığı maç yok arkadaşlar. Bak 2019'u baz alalım. Son 3 maça baz alalım. 2-2, 2-1 ve 2-1 arkadaşlar. Yani kendi evinde de ben gol atacağını düşünüyorum açıkçası. O yüzden ben bu Kuponun gayet mantıklı ve hani iyi bir sonuçla bu akşam kazanç sağlayacağımızı düşünüyorum. Tekrardan bakalım arkadaşlar. Şöyle gollere geleyim. Alt üst. Tekrardan son 3 maça baktığımız zaman arkadaşlar Alkmaar Heracles, Mönchengladbach, Frankfurt ve Zulte Waregem Gulies. Bu 3 maç için verdiğim tahminleri kuponlarınıza koyabilirsiniz arkadaşlar. Kafanıza yatmayan hiçbir maçı oynamayın. Burada bizim size verdiğimiz maçlar %100 banko diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü %100 ve banko olsa biz ne var ne yok, hani elimizde ne varsa basarız, öyle diyeyim ben size. Ama hiçbir maçın garantisi yoktur arkadaşlar. Tekrardan belirtmek isterim. Kaynak kupondur vesairedir gibi sizden para isteyen arkadaşlara kesinlikle inanmayın. Dolandırıcılardır ki Instagram hesabında gördünüz. Geçen gün dün paylaştım. Benim hesaba dolandırıcı deyip insanlardan para isteyen kişiler var. O yüzden videoyu da fazla uzatmayayım arkadaşlar. Umarım bugün kazandığımız bir gün olur. Herkesin kazanç sağlayacağı bir gün olur. Hepinize bol şans diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.